E C A Proteus Plus Blue nasıl kullanılır onu tarif edeceğim. Kombi burada e, yazlık kışlık mod var. Burada kışlık modda. E, yazlık modu almak için burada güneş tarafına getiriyoruz. Kışlık modu almak için de kar olan tarafa. Bu ortadaki tuş peteklerin sıcaklığını ayarlıyor. Düşürüyoruz, yükseltiyoruz. E, bu da sıcak suyu ayarlıyor. Yukarı aşağı. Bu bir nokta sekiz bar, e, iki nokta sıfırı geçmeyecek. Olur da bar düşerse buradaki siyah musluğu, siyah musluğu saatin tersi yönü, saatin tersi yönü çevirirsek su alır. Saat yönü çevirirsek sıkar. Bu ikiyi geçmesin, düşmesini takip etmemize gerek yok. Zaten su yok hatası verir. Fazla verdiğimizde peteğin herhangi bir yerinden su alırız. Ee, bu fazla verdiğimiz barı düşürürüz. Buradaki mavi tahliye musluğunu kesinlikle kullanmayın. Çabuk bozulan bir parça. Bunun yaptığı görevi bütün peteklerin hava alma yerleri de yapar. Bu kadar.